Günaydın. Biz bugün Gurur'un doğum günü. Biz sabah uyandık. Şu an Akbatı'dayız. Gurur'a şort bakıyoruz. Değil mi Gurur?
Evet.
Kaç bedensiniz Gurur Bey?
otuz üç oldu.
<laughs>
Ama
Ama neye göre otuz üç, kime göre otuz üç? <laughs> Erkeklerin çok saçma ya. Yani bizim mesela small, medium, large ise ya da işte otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk gibi ise onlar da hep değişiyor yani. Her yerde farklı bir bedeni var.
yok.
Anlamlandıramadım.
Bunun S'si var sadece de.
İlginç.
Bunun acaba kalıbı mı?
Şimdi Gurur'un böyle bir şortu <laughs> vardı bu arada. Ben onu renklilerle yıkarken içinde kırmızı bir, e, çorap unuttum galiba.
Burada bana göre bir şey yok ama.
Bütün her şey pembe oldu.
Ama ne ya? Full S beden ya.
Wow.
Sebep?
otuz üçtün az önce, S olur.
Hayır, sadece S beden var. Bir de X S mi var? X S
Neyse, pembe oldu şortu işte. O yüzden mecbur <laughs> gelip bir daha şort alıyoruz. Kalmamış. Ne yapacağız?
X S
Zaten bütün her yer şeye girmiş. Hmm, neydi? Sezona girmiş yani. Kış gelmiş. Bayağı kışlık şeyler var. Biz tabii kış sonu tatile çıkacağımız için öyle oldu biraz bizimki. <laughs> Kaç beden o?
otuz ee, hatırlamıyorum.
<laughs> Tabii. Maskeyle. Atasun.
Ne?
Gurura çok güzel. Gözlerim altı akmış gibi ama aslında ah.
Burada bir, burada bir, burada bir şişlik var.
Ne kadar ayıp şeyler ya.
He? Ne zaman ararsınız diye bekliyorduk.
Şimdi Atasun'da Gurur'a bir gözlük beğenmiş, ona bakacağız. Bakalım beğenecek mi? Bilin bakalım neredeyiz. <laughs> Hani Gurur'un kayınvalidesi yani annem. Ona bir hak sundu. <laughs> Hadi al artık diyorum ki on saniyem var. Alabilmen için bir şey.
Şunu alalım mı?
Al hayatım, istediğini al. Annem de. Biz az önce Atasun'a girdik. Üç tane gözlük aldık. Diyor ki bunu babama, bunu anneme. Hepsinin doğum günü. <laughs> Biz daha kahvaltı yapmadık. Evet Gurur.
Şu da olabilir ya. Ne diyor annem buna?
<laughs> Çok, çok tatlısın.
Gözlük.
Ay. Bilmiyorum şarkıyı. Biz eve geldik. Hazırlanacağız. Sonra gideceğiz. Değil mi? Doğum günümüz tam gaz devam ediyor.
Bu şarkıyla mı?
Öldürdün artık Gurur, ben nabzımı yok. Evet, Gurur'a iki tane gözlük aldık. <laughs> Sabahtan deniyorum. Evet. Bana da gözlük al. Aa, bir de getirmemiş. Benimkini de getir.
Nerede?
İçeride. Dur geliyorum ben. Nerede? Burada. Ultra şurada havlular mavlular. <laughs> YouTube'a böyle mi girecektik Gurur?
Evet hadi kapatalım.
Niye?
Giyinelim gidelim.
Tamam hadi giyiniyoruz biz o zaman. Biz yola çıktık. Şimdi mekana doğru gidiyoruz.
Son altı dakika.
Evet.
iki yüz metre sonra sola dön.
Ardından.
Sağa dön.
<laughs>
Ardından tekrar sol.
Evet. Gurur doğum günü bir şeyler demeyecek misin ya?
Yani doğum günleri doğum gün
Seni mis gibi mis gibi semtimizden elit yerlere getiriyorum yani Esenyurt'tan buralara.
doğum günleri şöyle bir yaşta ilerlemenin hüznü ama hatırlanmanın ve kutlamanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
Kesinlikle öyle. Ya benim için doğum günleri çok şey önemli yani senede bir ve o güne ne her şey kusursuz olmalı hani böyle <laughs> ne bileyim. Hep böyle büyüdüm ben yani. Gurur için de hiç umurunda değil yani umurunda değil. Yani mesela pandemide pandemiye denk geldi benimki. Ki hala pandemideyiz ama evdeydik. Ee, ne oldu? Bir şey yanlış bir şey söyledim.
Yasağa denk geldi.
Ha, aynen yasaklara denk geldi. Ya evin içinde böyle topukluyla gezdik. <laughs> Sonra işte pizza yedik falan böyle değişik hani sanki hiç yemiyormuşuz, hiç yapamayacakmışız gibi ama önemli ve değerli.
Evi restorana çevirdik, fena mı?
Değişik olması gerekiyor. Aynen yani. Valla yazın doğum günü olanları ben çok şey yapmazdım yani hani herkes yazlıkta tatilde falan filan ama şu an bu <laughs> koronada yazın doğum günü olanlar top yani. <laughs> Çünkü bir tek onlarınki kutlanıyor. Kışın biz malum baş başa oluyoruz. Öyle. Şimdi Gurur'a sürprizlerimiz var ama bir sürü. Bakalım. Değil mi?
Bakacağız.
Neler olacak göreceğiz. Ve biz geldik. <laughs> Evet. Böyle. Ay çok Biz Seçil Gurur'un kuzeni. Aa, şöyle. Atakan, Zeynep. Betül, Burhan, Gurur'un kız kardeşi, eniştesi, <laughs> bizim damat. <laughs> Hayatım.
Olur. Çok mutluyum. Sevdiğim herkes yanımda. Çok büyük bir sürprizle karşılaştık.
Çok. <laughs> Mekana girerken direkt düz giderken solda dedik.
Gayet mutluyuz.
Şöyle kafamızı bir çevirdik zaten. Direkt hepsiyle karşılaştık. İnanılmaz komikti. Şu an yemek yiyoruz. Zeynep'imiz bir yeri buldu.
Arkadaşlar kanalıma Zeynep Hadi Sorunu Sor.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kritik soruyu soruyorum. Hazır mıyız hepimiz?
Evet.
Evet Gurur, çek. Çek, rakıyı doldururken çek. Çek kardeşim içiyor, çek. <laughs> Evet bebeğim, yeni yaşınla alakalı duygularını merak ediyorum.
Yeni yaşımda önce <laughs> kendime sağlık ve mutluluk diliyorum. Yaşımla alakalı da bir yaş daha yaşlanmanın olduğu üzüntü ve e, doğduğum günün kutlanması sebebiyle de mutluluk duyuyorum. Başka bir düşüncem ve arzum yok.
Doğum günü çocuğu çok duygusal ve karışık duygular içerisinde şu anda.
Evet. Eğlenceliyiz. Ruhum hala on sekiz falan böyle mi yapayım?
Biraz hüzünlü.
<laughs>
Hayattaki mottomuz şu. Her yaşın bir güzelliği var. En güzel yaşındayım.
Evet.
Yaşımdayım. O yüzden bunu her yaşımızda uyguluyoruz.
En güzel yaşındayım.
Aynen öyle.
İçiyorum ve güzelleşmeye devam ediyorum. <laughs>
Evet.
Evet Gururcuğum, iyi ki doğdun diyorum.
Evet, iyi ki doğdun. Bir dakika.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir saattir konuşuyorum, yüzüm görünmüyor.
İyi ki doğdun Gurur. Ee, daha sonra seninle alakalı çılgın fikirlerimi ve seninle ilgili olan e, fantazilerimi anlatacağım.
Üç kelimeyle gururu anlatacağız şimdi. Doğum gününe özel. <laughs> Şimdi bakalım neler çıkacak. Gelin görümce birbirini övüyorlar.
Ne zannettin?
<laughs> Evet, şimdi gururu üç kelimeyle e, tanıtma mı artık anlatma. Sizin için gurur neyi ifade ediyor Zeynep Hanım?
Evet. Aynen, benden başlıyoruz.
Evet.
Baş, başlamak isteyen var mı başka? Benden mi başlayayım?
Sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Gözlerin içine bakarak söylememi ister misin?
Aa. Çok uzağa gitsem olmayacak.
Öncelikle
Bir dakika.
gururu en iyi tanımlayacak kelimelerden bir tanesi becerikli olması. Elinden her iş geliyor çünkü.
Teşekkür ederim.
İkincisi sakin, agresif kendisi. Bir anda <laughs> patlayabiliyor. Ama aslında sakin. Aslında çok yum-, yumuşacık bir insan yani.
Çok, çok.
Çok tatlı. Bir de bunun yani kelimesini bulamadım. Seçil'e de sordum T D K olarak ama yok. Olmadı. Yani mesela Gurur nasıl bir insan? Atıyorum başım sıkıştı, onu aradım. Ne oldu değil de neredesin sorusunu soracak kişi bence.
Aa, güzel, güzel.
Hmm.
Aa, kral. Teşekkür ederim.
O yüzden böyle bir insan
İyi.
Gerçekten.
seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Zeynep'i çok seviyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Başka ikinci kim olmak istiyor?
Geldiyse söyle.
Sonu güzeldi.
Bir tane var, üçüncüyü seçemiyorum.
Şey yapalım. Betül.
Bekle bitsin konuşma öyle. Hayata gidiyor.
Fanatik. Dibine kadar fanatik. İlk, ilk aklıma gelen yani. Tam bir Galatasaraylı.
Benim de ben söyleyecektim onu ya. Ben Cimbomlu diyecektim.
<laughs> Tam bir Galatasaraylı.
Sen de bir ortak olsun. Cimbomlu.
Cimbom olmaz. <laughs>
<laughs> Duygusal. Yani duygusallığın altında hani ailesine olan düşkünlüğü, eşine, kardeşine, sevdiklerine, yani duygusallık hani hepsini kapsıyor. Ee, üçüncü de yani bu işte.
Ya.
<laughs>
Sırf bu yüzden iki çocuk yapacağım, yemin ederim bu.
Ay çok tatlı.
Ya.
Var mı?
Ay duygulandılar, ağladılar ve ben kaçırıyor muyum?
Canımsın benim. Oo.
Yüksek yüksek. Ve abisinin neyi olsaydı?
Çek gözler yaşlı çek.
Onlar hep ağlak ağlak.
Abimin atı öyle olur.
Babamın atı.
Babanın atı, abi.
Aa, Zeynep de ağlıyor. Zeynep'in ağladığını ilk kez görüyoruz.
Yelkeni.
Timsah gözyaşlarım.
Evet, sosyetesi.
<laughs> Yeşil.
<laughs> Gelsin mi?
Evet Burhan Bey.
Ben de Betül benden çaldı.
Sen şey de.
Ben Cimbomlu diyecektim zaten direkt. Yani benim gurur deyince aklıma gelen ilk şey Galatasaray. Sonra e, gerçekten çok böyle kalıbının adamı. Yani o kelimeyi de Seçil ablayı da burada.
S D K.
Ya şimdi şu var işte çok böyle ağır adam böyle nerede nasıl nerede davranacak.
Kalıbının adamı.
Şimdi Zeynep'in söyledikleriyle falan böyle bir arayı getirince e, onu bulduk.
Adam.
Kalıbının adamı. Bir üçüncü de pimpirikli. <laughs>
<laughs> Gel doğru.
O da, o da Selami babamdan. O da Selami babamdan geldi.
Doğru doğru doğru.
Olabilir.
Ben herkese verince bana kalmadı.
Katılıyorum yorumlara.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Yani e, ya
Bunların aslında hepsi senin fikrin değil mi? <laughs>
ay.
Herkese katılıyorum. Burhan'a, Betül'e, Zeynep'e katılıyorum.
Yok sadece bir, yani birkaç bir şey daha eklerim, evet. Yani gerçekten bu çok e, böyle herkes için söylenir falan da gurur, gurur bunun böyle hakkını veren yegane insan. Gerçekten ihtiyacın mı var? O orada hani hiç şüphesiz, hiç tereddütsüz. Bir insan ismini bu kadar güzel taşır.
Ya güzel.
Bu kadar hakkını verebilir bir insan. Annem baban iyi ki seni doğurmuş yavrum.
Ay maşallah.
<laughs> İyi ki bizim olmasın.
<laughs>
Çok yakışıklı. Ya işte esmer sarı.
Benim ama biliyoruz Zeynep.
Olsun.
Tapusu bende.
Olsun, idolü bendim en azından.
<laughs> Evet.
Ee, iyi ki.
Üçüncüyü söyledin değil mi?
İyi ki var yani. İyi ki.
Üç kere söyledim.
Evet, Gözde sana geldi.
Bu güzel,
Ben de.
<laughs> Dırıdıdın dırıdıdın.
Ama benimle ilgili bir şey söyleyecekti belki.
bu güzel, bu güzel dilekleri,
Seni de seviyormuş.
Beni seviyor musun?
evet, bu güzel dilekler için hepinizi kutluyorum.
Ama özellikle beni daha çok sevdiğini söyle.
Senin için mi? Evet, Seçil ablam ayrıdır. Onun yeri başkadır.
Abla deme puşt.
Evet Gözdeciğim.
Şimdi, eee,
Param pam pam param.
nasıl söylesem, yani bana, eee, sevgisinden ötürü aşkı en iyi hissettiren diyeyim. Yani karı koca ilişkisinden ötürü o sevgi konusunda hani cümleye dökemiyorum bunu.
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdesin onunla yaşadığın aşkla.
Çok çok sevgi, çok sevgi. <laughs> Yani aşk diyebiliyorum o zaman. Öyle telaffuz edelim bunu. Çünkü hani onun bana olan bağlılığından ötürü aslında benim ona bir sevgimin artması ve çoğalması ve artması daha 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 üstü. Saçmaladım.
<laughs> Hayır hayır, heyecanlandım şimdi.
İkincisi, eee,
Hani gururu, gururu hani tanımlayacak şeyler senin için.
ben abi olarak görüyorum. Her zaman söylüyorum. Benim için <laughs>
Abi deme lazım olur Gözde. <laughs>
Çok iyiydi.
yani benim kocamdan ya da işte aşık olduğum insandan önce bir abiliği geliyor. Her zaman her şeyde ona danışırım ve, e, aramızdaki sevgiyi hiçe sayıp her zaman, e, beni yönlendirir. Bu hani arkadaş babında olsun ya da aile ilişkisinde olsun. Her zaman bir abi gibi hep arkamda oldu.
Akın önderliğinde yani.
Evet, akın önderliği diyelim ona da. Üçüncüsü de üç, üç. Baba ya, çok iyi bir baba olur bence. <laughs> Buradan subliminal söyle, babacan aynen.
Çok babacan. Ekrem abi.
Ama ben her zaman söylüyordum.
Aynen, benim dördüncü kelimem de Ekrem abiydi.
Ben, yani abi ve baba benim için yani. Kocadan önce abi ve baba.
Evet.
Sen kendini nasıl tanımlarsın?
Editleyeceğiz.
Kendini üç kelimeyle anlatsan bize, kendin için ne derdin?
Evet evet, kendin için ne derdin?
Şu söylediklerimizden en çok neyi cuk yakıştırıyorsun kendine?
Evet, gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunda ailem orada en iyi şekilde bulunmak beni çok mutlu ediyor. Yani ailemle birlikte olmak aslında dünyada en çok mutlu olduğum şey.
Evet.
Hep bir arada olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Yani birilerinin orada eğlendiğini görmek, biz yanında olmasak bile onların orada mutlu olduğunu görmek bile benim için çok yeterli. Yani bir numara benim için aile. Yani her şeyden öte. Onun dışında kendimi nasıl değerlendiriyorum? Bazen kırıcı, bazen agresif <laughs> diye nitelendiriyorum. Ama kalbim ve içim çok aşırı temiz. Yani gerçekten temiz
Aynen öyle.
Biliyorum.
yani. Ee, üçüncü olarak da ne diyebilirim? Kendime çok duygusal bir insanım aslında diyebilirim. Öyle, bu kadar.
Bizi seviyorsun.
Çok seviyorum.
<laughs> Biz de seni çok seviyoruz.
Sevmesem burada olmazdım.
Bir de bir de çok tatlısın.
<laughs> Siz de beni sevmiyor olsanız burada olmazdınız.
Biz de seni çok.
Aynen öyle. Çok tatlı. İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız.
Peki Gururcuğum,
Evet.
Ha.
şu anda mesela
Burada bir de Sercan'ın olmasını çok isterdim.
E, evet ya.
evet.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Evet, sor.
Mesela gelecekte şimdi değiştirmek istediğin bir şey ya da gerçekleştirmek istediğin bir hayalinden bahset.
Gelecekte veya geçmişte mi?
Yok, gelecek.
Hayır hayır. Değiştirmek istediğin bir şey ya da e, bir hayalini sen seç. Şunu şunu çok yapmak isterdim dediğin bir şeyi mesela şu anda bulalım ve önümüzdeki yaşında sen bunu kendin için yap.
Çok
Seneye bu masada ne tikiyle oturmak istiyorsun?
çok ağır bir soru ya.
Evet, ne ne?
Yo, minnak bir tane hedef koy ya.
Mesela ben buldum, ben buldum mesela. Ben buldum senin için bir şey. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de yapacağım bunu.
Tamam.
M S A'ya gideceğiz, aşçılık kursuna. Öyle workshop'a gideceğiz.
Evet. Evet, içimde olan büyük bir yara.
Tamam. Aynen öyle.
Mutfaktaki, yani mutfaktaki mutluluğumu, elimde var olan hünerlerimi daha profesyonel bir hale getirip, e, o resmi ortaya koymayı gerçekten çok isterim.
Tamam.
yirmi iki Ağustos iki bin
Ve bu
Bir M S A workshop'u
yirmi iki.
ve ve bu ve bu ve bu bu dünya şartlarında gerçekten e, olmayacak bir şey değil.
ayarlıyoruz.
Önüne kendi bahanelerimizi koyarak sürekli geri plana attığımız bir şey bence. O yüzden gerçekten bir senelik süreçte bunu kendimize, evet ben de bunu dileyebilirim bir hedef olarak.
Ben sana bunu diliyorum mesela şu anda. Bunu yapmanı istiyorum. Evet. Başka var mı aklına gelen bir şey?
Buna öncü olduğun için de seni çok tebrik ediyorum.
Ben, ben araya girip babamın mesajını okumak istiyorum. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, babam çok güzel mesaj yazmış.
otuz yıl önce yeşil örtü içinde seni hastaneden alıp ikinci kattaki yatağa bırakmıştım oğlum. Sen bebekken bile koca adamdın benim için. Annenizin emeği çoktur üzerinizde. Bunu sakın unutmayın. Annem ve benim bu dünyada yaptığımız en güzel şey sen ve kız kardeşin oldu. Şükür Allah'a. Yolun açık, başın dik olsun. Seni Allah korusun oğlum. Seni çok seven baban.
Vay be.
Ya tamam, günün sonu budur abi, bitir yani.
Yani bu kadar iyi yazıyor muydu Selami Duman?
Evet, evet,
Aa.
Mükemmel ya.
evet.
Aa.
Günün sonu budur yani.
Çok güzelmiş.
Kapat, final.
Oğlum bu ne?
Kapat, kapat, kapat şu an, şu an kapat
Kapatın ne bu ya?
Yıkılsın.
yani.
Gelsin yıkılsın.
<laughs>
Ay sensiz olmaz, yıkılsın.
Evet.
Ama şeyi oku. A- arkasına şey tam bir duman klasiği.
Bir, bir garip Yusuf Duman'ın oğlu.
Bir garip Yusuf Duman'ın oğlu. <laughs>
Allah rahmet eylesin onu da hadi. Nazmiye'yi de yüzüm.
İyi, süper.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Dilek tut, dilek tut, dilek tut.
Ben arkadan fon da açtım.
İyi ki varsın.
Güzel çıkıyor mu, alayım mı Burhan?
Söyle mi?
Ay bak, dileğin için seni.
Tamam evet.
Güzel dilek tut. Spesifik, böyle adını koy. Ay sen kimsin o zaman? Allah kabul etsin.
Ve o bir ek Benim doğum günüm mü kimin doğum günü bilmiyorum.
Evet, çok iyiydi.
Et klasiği.
Reçuvarya'ki sen aldın değil mi? Harikasın. Gururun tam sevebileceği bir şey.
Teşekkür ederim.
<laughs> O da muzu seviyor.
Benim de en sevdiğim pasta.
Ben de seviyorum. Çok hafif.
Ay ay çok şeker. Ver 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 ver.
Yok.
Şşt, ay siz de bir öpüşün de göreyim.
Al al al.
Ve günün sonu.
Mutlu bir günün sonu.
Evet, artık bitmiş pert bir. Biz evimize gidiyoruz. Bence çok güzel bir doğum günü oldu. Biz bize ailecek yemek yedik. Böyle doğum günler olsun hep. <laughs> Değil mi Gururcuğum?
Nasıl?
Hep böyle olsun doğum günleriniz.
Evet, hep böyle olsun.
Ya benimkileri de falan da böyle olsun.
Bence de. Aynen öyle. Bence de öyle olsun.
Evde olmasın tek başınıza. <laughs>
<laughs>
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve tekrar söylüyorum. Ne yapıyorlar?
Abone olup likelayın.
Evet, abone olup beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok abone, o kadar çok video demek.
Aynen.
Çünkü biz e, daha öncesinde de influencer'lığı denedik. <laughs> Şimdi de YouTuber'lığı deniyoruz. Deneye deneye olacak.
Yönümüzü bulacağız.
Bakalım. Ay. <laughs> Buradan da sıkılırsa malzeme yok yani. Bizi merak ediyorsanız takip edin. Beğenin. O kadar.